Selam papatyalarım. Bugün annemle oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Ben ilk kez bu oyunu oynayacağım. O yüzden bilmiyorum. Bana yardımcı olacak mısın Lara?
Alacağım anne. Bir tane yarışacağız. Bebek arabasına bin. Anne şeytanla biraz bebek arabasına bin.
Lara'cığım neden bebek arabasına biniyorum? Oyun böyle mi başlıyor?
<laughs>
E, bu çok saçma değil mi Lara? Benim... Inga. <laughs> Inga.
Anne emzik de vereyim mi?
Lara'cığım neden?
<laughs>
Lara'cığım. Lara'cığım bir şey kovalıyor seni kızım.
Anne benim hayvanım, boş ver ya.
Tamam. Bir dakika, senin hayvanın var ama benim hayvanım yok. Neden?
E çünkü sana daha almadım.
Benim de bir hayvanım olabilir mi anne?
Tamam anne, ben sana e, pet shop'tan alacağım.
Hmm, peki böyle e, hangi hayvanlar var?
Ate ateş diye bir hayvan var.
Ateş. Peki e, cinsi ne?
Cinsi mi? Anne Paps, Paps cinsim, cinsimden istiyor musun?
Olabilir.
Ben sana anne
Lara neden beni böyle yaşlı bir kadınmış gibi? Bak bebek değil bu. Lara ben o kadar yaşlanmadım.
<laughs> anne gel kaydıraktan kayacağız.
Anneciğim o kadar yaşlanmadım. Yavrucuğum, evladım.
<laughs>
Ne, ne işin var kaydırakta? Bak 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 bak. Bu, bu nasıl bir oyun Lara? Niye beni kaydırağa çıkartıyorsun? Aa!
Anne seni buradan atayım mı?
<laughs> Anneciğim böyle bir şey yapmayacaksın değil mi güzel kızım?
Yapmam ben <laughs> yapmam ya. Şaka yapmam.
Yoksa yapar mısın?
Yani şey nereye gitti ya kaydırak.
Yapma anneciğim, yapma.
Atıyorum onu.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Ne yapıyorsun kızım? Ben...
<laughs> Anne.
Aa, hayır! Kendim düştüm. Lara, Lara neden, neden duvara sürekli yalıyorum ve kafamı vuruyorum ya da?
Ay.
Ay, anneciğim, anneciğim sürekli kafamı vuruyorum duvara. Ve sanırım ki yalıyorum. Ay, anne.
Anne saklandım.
Atladım, atladım, atladım. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Ama neyden kaçıyorum?
Anne, anne buraya gel.
Kızım. Lara. Lara'cığım.
Anne, anne bir gel bırakalım bak.
Neredesin?
Beni bulmaya bak.
Tamam. Merhaba kızım.
Geliyoruz şuradan.
Laram neden gidiyorsun yine?
Öyle bir dakika.
Lara, Lara beni de al. Teşekkür ederim Lara'cığım bana yardım ettiğin için.
Almayacağım anne seni. Gidelim.
Lara, Lara, Lara kızım. Kızım Lara nereye gidiyorsun? Bak Lara üniversiteye başlamadan önce bensiz bir yere gidemezsin. Lütfen gelir misin buraya? Lara, sana yemek hazırladım.
Ne yapayım?
Lara'cığım.
Tamam anne ya, tamam. Ali gel.
Ya canım çok sıkıldı benim burada.
Ali bir dakika.
Bu nasıl bir evren böyle?
Ali gel bebek arabası.
Ya istemiyorum ya. Beni kovalamayı bırakır mısınız? Ben bebek arabasına binmeyeceğim.
Anne gel.
Hayır, hayır. Lara lütfen beni takip etme.
Anne dur, hayır. Hayvan
<laughs> Hayvan. Evet ya, bir hayvanım olabilir. Bir seçebilir miyim? Ne var acaba? Seçenekleri göreyim. Lara hayır, beni yakaladın. İnanamıyorum. Lara lütfen ya. Ben bu oyunu öğrenmek için girdim ama sen beni ya bebek yapıyorsun ya da yaşlı bir kadın. Lara o kadar yaşlanmadım diyorum sana. Lara beni bırakır mısın? Lara bak çok hızlı gidiyorsun.
Anne, anne.
Lara'cığım, canım kızım.
Ne oldu?
Lütfen beni indirir misin?
Hayır.
Lara diyorum, beni indir. Lara beni indir, bak midem bulandı, başım dönüyor Lara. Lara dur. Aa Lara'cığım, bebeğim bir dakika durur musun?
Hayır.
Bak çok güzel bir şey gördüm.
Ne girdi?
Bak bak bak. Aa, aa bak burada bak dayın varmış. Bak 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 beni nereye Kızım beni nereye götürüyorsun evladım?
Anne. Anne. Seni yarışmaya getiriyordu.
Yavrucuğum ben yarışmada değil miydim zaten? Biz oynamaya uyduk. Evladım neden beni böyle bıraktın? Bak Lara bak kafamı çarptım kızım. Aa, Lara lütfen bırak. Lara bak düşündüğün şeyi yapmayacaksın değil mi anne?
Neyi?
Beni o yukarıya kadar çıkartıp sonra aşağıya atmayacaksın değil mi?
Evet yapacağım.
Hayır bunu bana yapma.
Demeseydin yapmayacaktım anne sen.
Aa, anne. Annemciğim bak güzel kızım, canım kızım. Tatlı kızım benim. Benim prensesim, kraliçem. Anneciğim bırakır mısın beni? Aa Allah.
Anne seni buradan aşağı atayım mı?
Hayır evladım, hayır bebeğim. Lara bunu yapmayacaksın.
Anne.
Kaç kaç kaçma. Aa, Lara neden kaçarken bile... Evet evet başladı. Kaçmam lazım. Ama nereden kaçabilirim?
Hadi anne.
Aa,
Seni bekliyorum ben de orada.
Lara, kaçamıyorum. Bu niye gitmiyor? Oh, bana yardım eder misiniz? Bu nasıl bir evren ya? Sanki Hansel'le Gretel'in ormanda kaybolduğu gibi kayboluyorum.
Divan.
Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam. Kaçmam lazım.
Selam.
Ay, Lara tekrar karşıma çıktı. Lütfen yardım eder misiniz?
Anne, anne, bir şey, anne bir şey diyeceğim. Sana bir şey göstereceğim.
Evet.
Ben bak şurada bir şey gördüm.
Ne var? Hayır Lara.
Anne hayır bir şey göstereceğim.
Hayır Lara. <laughs> Lara hayır. Lütfen oyunumu geri verebilir misin bana?
Anne bir şey göstereceğim.
Peki.
Bir dakika mikrofon kapanmasın.
Evet. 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 Diyoruz.
Ne?
Lara'cığım niye ördek gibi oradan oraya koşturuyorsun beni?
<laughs> Anne dur dur bir şey buldum. Onu göster.
Beni senin yanına mı götürüyorsun yoksa?
<laughs>
Lütfen bunu yapma lütfen.
Anne.
Hayır. Lara'cığım hayır ya. İstemiyorum ama ya. Ben etrafta gezmek istiyordum. Neden beni sürekli... Bak. E, tamam. Ne, ne yapmak istiyorsan yap. Tamam. Artık karışmıyorum. Kızım ama lütfen kapıya çarpma. Çarpma Lara, kafamı vurdum ya. <laughs> Lara lütfen kafamı niye sürekli kızım duvara vuruyorsun?
E, yavrum.
Anne. Anne buraya gir şimdi.
Kaç kaç kaç.
Anne gir.
<laughs> Anneciğim.
Anne gir. Ya anne yarış, yarışacağız ya.
Kaçıp kafamı duvara vuruyorsun. Ne yarışması?
Anne yarışacağız.
Nereden kaçmam gerekiyor arkadaşlar?
<laughs> Anne ver.
<laughs>
Telefonu ver anne. Anne telefonu ver.
Tamam. Tamam al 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 yakala beni işte. Arkadaşlar burada çok büyük bir haksızlık var. Çünkü Lara tabletten oynarken ben çok güzel kaçabiliyorum ama kaçmamı engellemem için beni telefonumu da aldı. Şimdi evet.
<laughs>
Evet şu anda yürüyorum.
Ay şimdi yürü oradan yürü. Ben geliyorum anne, sen gidebilirsin.
Tamam yürüyorum.
Şuna gir bak anne, tamam mı? Ben seni bekliyorum. Anne dur, çok korkma anne.
Tamam. Tamam. Seni bekliyorum.
Bak. Bekle. Tamam geliyorum ben de.
Lara'cığım neredesin?
Ay gir.
Güzel kızım.
Hadi gir gir.
Giriyorum. Lara Lara Lara.
Ne oldu?
Bir yere girdim.
Ben de girdim.
Evet.
Ha şimdi yarışacağız bak anne, tamam mı?
Tamam. Yarışma neyle ilgili olacak?
Anne yarışma bak burada buralardan geçmelisin, tamam mı? Ben kazanacağım.
Tamam. Nasıl geçeceğim ama?
Zıplayarak buradan buraya tıklay buraya tıklayacaksın, zıplay zıplıyor.
Ama nasıl zıplandığını bilmiyorum. İlk kez oynuyorum. Peki. Tamam. Bir, evet. Üç, iki, bir.
Bir başla.
Zıplıyorum, zıplıyorum. Ama bir dakika. Bir dakika.
<laughs> Ne oldu?
Lara'cığım. Bir dakika. Bir dakika. İlerliyorum, ilerliyorum. Hop. <laughs> Lara'cığım bir şey oluyor ama ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs>
Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika gördüm. Evet ama içeri giremiyorum. Zıpladım ama içeri giremiyorum. Lara'cığım sen çok güzel oynuyorsun ama ben içeri giremiyorum. Olmuyor. Yardım eder misin?
Hayır.
Hmm, bakıyorum. Lara'cığım büyüklerimize yardım etmemiz gerekir.
Yok.
<laughs>
<laughs> Asıl çocuklara yardım etmemiz gerekiyor.
Bir saniye. Resmen U F O görmüş masum köylü gibi kaldım kapıda.
<laughs> Yani tamam, sadece orayı sokacağım sana.
Kızım, Lara'cığım. Tamam. Buradan beni al, geçir bakalım.
Ah.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar ben de geliyorum. Ya da gidiyorum. <laughs>
<laughs>
Evet.
Anne.
Evet.
Kesin burası.
Lara'cığım. Lara'cığım.
Ne oldu?
Kazandın mı?
Çok az kaldı.
Lara'cığım beni alır mısın? Bu labirentte takılı kaldım. Ve kafamı sürekli duvara vuruyorum anneciğim.
<laughs>
Evet. Lara'cığım.
Ne oldu? Anne çok az saniye kaldı. Hadi hadi.
Evet, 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 yürü.
Hadi hadi hadi. Senin yüzünden ben de kaybediyorum.
Lara'cığım kaybetmene imkan yok. Çünkü ben hala olduğum yerde duruyorum. Zıplıyorum. Sanırım ee, buradaki
Ve kazandım. Birinci oldum.
tebrik ederim bir tanem. Lütfen beni de alır mısın yanına?
Hadi saniye bekle, saniyenin bitmesini bekle.
La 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 la.
Birinci, birinci oldum bak.
Tebrik ederim seni. Artık kurtarır mısın? Çünkü burada kaldım.
Yes be, kazandım. Oh yuppi.
Lara'cığım.
Let's go.
Lara'cığım. Lara.
Oh.
Benim yanıma geldiğinde şaşırma. Ben yine duvara kafamı vuruyorum. Yine, yine, yine.
Hadi saniye bitti.
Evet.
Selam.
Lara'cığım dans mı ediyoruz? Ben, evet ama ben etmiyorum, edemiyorum.
<laughs>
Neden?
Evet.
Evet. Şimdi neredeyiz?
Evet. Evet, ben seni bekliyorum.
Bir dakika.
Ana bunu diyorum. Şimdi gel anne benimle cik cik oynayacağız.
Tamam anneciğim, oynayalım.
Ana araba yarışı mı oynayalım cik cik mi?
Şimdi cikcik nedir?
Cik cik anne bak. Şu, şu oyun gösteriyor.
Gel cik. Neredesin Lara? Yine kayboldun.
Anne, anne bak bir bana bak bak bu, bu kuşu uçurman lazım ve engellerden gideceksin.
Engel istemiyorum.
Ya anne.
Ya ben bir şey oynamak istemiyorum. Ben gidiyorum.
Ya anne.
Bana ne, bu kapının arkasında ne var görmeliyim.
Anne kapının arkasında bir şey ya. <laughs> Başarılı dünya var.
Bana ne, ben, ben sizinle konuşmuyorum. Ben gidiyorum. Gittim.
<laughs> Selam.
Aa, Lara. Yine aynı yerdeyim ama. Lara. Lara kızım.
Ne oldu?
Ya bu oyun oynamak gerçekten zormuş ya. Siz çocuklar gerçekten yetenekliymişsiniz. Ben de kesinlikle bir oyun yeteneği yokmuş Lara'cığım, bunu anladım.
Ay sen e,
Lara durup durup kafamı duvara <laughs> vuruyorum yine sanırım. Ve, aa, Lara başım dönüyor. Başım dönüyor. Başım dönüyor.
anne kendim döndüğün için olabilir mi?
Ama niye dönüyorum ben böyle?
<laughs> Anne seni fotoğraf çekeceğim.
Aa, Lara beni, bana yardım et. Hayır, çekme beni fotoğraf.
<laughs> Çekeyim.
Hayır lütfen.
Çektim.
<laughs> Evet. Lara, Lara, Lara gidiyorum ben ama yine bir duvar.
Anne. Anne hadi bir, biraz daha videoyu bitireceğiz.
Evet, zıplamayı öğrendim. Lara, Lara zıplamayı öğrendim.
Video bitiyor, annem daha yeni zıplamayı öğreniyor. <laughs>
Arkadaşlar ilginç bir oyundu. Lara bu oyunu bana öğrettiğin için teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Anne gel e, e, bir de pizzacılık yapıp oyunu bitireceğiz hadi.
Buradan çıkabilirsem kızım. Ha, evet. Lara beni de bekle Lara.
Anne senin arkandayım zaten. Ne diyorsun ya?
Lara, Lara. Göremiyorum. Olmuyor. Lara beni de alır mısın lütfen?
Ha tamam, bebek arabasına bin.
Ben yine gidiyorum kızım.
<laughs> Anne gel.
Nereye gidiyorum?
Anne.
Lara gidiyorum.
Anne.
Lara durdur beni Lara.
Aa, anne bak benim pizzacı açılmış. Gelirim mi?
Tamam gidelim. Buldum galiba. Evet evet ilerleyebiliyorum. Lara.
Hı. Ama orası.
Evet evet. Tamam.
Hadi hadi hadi.
Geldim Lara.
Hadi girin.
Evet. Beni de alsana.
Anne gel bak beni çarptı. Başla. Pizzacı aldık hadi.
Pizzacı.
Sen de al hadi. Pizza dağıtacağız hadi anne.
Ben pizza dağıtmak istemiyorum.
Ya anne.
Ben pizza yemek istiyorum.
O zaman şuradan pizza alabilirsin.
Bir dakika. İlerleyebilirsem alacağım.
Ya anne vallahi alır.
Yani Lara'cığım şunu fark ettim. Gerçekten sanal dünya bana göre bir yer değilmiş.
Ver bakayım anne.
Yardım edersen çok sevinirim.
Ver ver ver. Seni pizzacı yapacağız. Başla. Anne bak şimdi bu oku takip edeceksin, tamam mı? Oku takip et.
Peki kızım. Peki.
Beni takip et anne, beni takip et. Benimle gel.
Evet.
Gel anne, buradan çıkıyorsun.
Evet. Seni takip edebiliyorum sanırım.
Gel anne buradan.
Evet. Evet.
Gel buradan, buraya gel.
Gelebilsem evladım geliyor. Lara ben yine dönmeye başladım.
Ya anne sen ne diyorsun ya?
Bir dakika. Yine döneceğim, değil mi? Evet. Şimdi buradan yukarı çıkmam için şunu ilerleteceğim. Hadi başarabilirim. Başarabilirim. Hmm, hakikaten Lara, senin dönümün çok zeki.
Hadi gel hadi gel.
Evet.
Gel.
Geliyorum kızım.
Ali koş koş. Saniye var.
Koşamıyorum ama.
Koşuyorsun anne.
Tamam, başladı. Başladı.
Buraya gel.
Evet, başladı. Tilkicik de benimle birlikte heder oldu ya. Canım hayvancığım benim. Evet, nereye gidiyorum peki?
Ay sahile gel. Bak burada, bu, işte buna vereceksin. Böyle üstte tıkla buna buna.
Kime vereceğim?
Anne bak bak. Anne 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 anne.
Yavrum kime göremiyorum.
Gel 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 gel.
Bir dakika, duvar.
Bak.
Duvarlara karşı bir zaafım var bu oyunda.
Anne burada kadın.
Bir dakika. Bir...
Burada kadın var.
La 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 la. Geliyor pizzanız. Geliyor pizzanız.
Anne burada burada burada.
Ya göremiyorum işte, göremiyorum, göremiyorum. Bak yine dönmeye başladım.
Anne ver şunu.
Lara yardım et.
Ver şuna. Aa. Hadi vermişsin, koş koş. Ben buna, buna vereyim. Ben takip anne.
Aa, ağaç. Ağacı deldim Lara. <laughs> Evet.
<laughs> Hadi gel gel.
Bir daha deldim.
Gel anne.
Kızım gelmeye çalışıyorum.
<laughs>
Gelebilsem geleceğim anneciğim. Niye gelmeyeyim? Evet koşmayı. Evet Lara. Bir de zıplayayım. Zıplayıp zıplamayı da öğrendim. Dur bir de el sallayayım. Ama el sallay sallayamadım. Dur. Evet. Evet, zıplayan pizzacı. Pizzalarımız sıcaktır.
Evet, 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 evet. Süperim. Şimdi Lara, kızım, oyun başladığından beri seni arıyorum evladım.
Heh. Anne
Beni niye bırakıyorsun?
oradasın.
Tamam ben oradayım ama sen neredesin kızım?
Anne saniye bitiyor.
Bitiyor mu? Gitmem gerekiyor o zaman.
<laughs> Anne bitti bitti.
Kızım yavaş koş.
Anne süre bitti, süre bitti.
Yavaş koş, düşme, tamam mı?
Anne süre bitti.
Tamam.
Sen daha devam ediyorsun anne ya.
Annem yeni bir duvar buldum. Şu an o duvara kafamı atıyorum. Anneciğim, anneciğim, anneciğim.
<laughs>
Anneciğim durduramıyorum. Ve şu an galiba kendimi aşağıya atıyorum. Attı.
Anne, hayır anne, ben de geliyorum.
Oh, tamam.
Bir düşemedim.
Evet. Ay Lara'cığım, oyun gerçekten zor bir oyundu. Ama bana çok yardımcı oldun.
Anne hayır, pizzacının bitecek öyle. Ay bak süre bitti.
Teşekkür ediyorum ama.
Gel anne. Bitireceğiz. Hani ana olsun diye bir ana olsun diye şey fotoğraf çekeceğiz.
Evet. Tamam, hadi fotoğrafımızı çekelim.
Dur ben çekeyim ilk önce. Dur orada. Anne dur orada.
Dura, duramıyorum kızım.
Anne dur.
Durabilsem duracağım. Duramıyorum. Lara.
Dur.
Lara, bir yanıma gelir misin kızım?
Anne dur dur orada. Anne sakın hareket etme.
Fotoğraf çekilelim.
Sakın hareket etme.
Lara'cığım. Lara'cığım. Biraz birbirimize sarıl fotoğraf çekilelim.
Hayır. Anne poz ver.
Ya nasıl poz veriliyor? Verebilsem vereceğim.
Po kalp yap.
Evet. Oo, çok şirin çıktık Lara. Çok güzel.
Ben bundan bir tane daha çekmiştim. Hemen göstereyim arkadaşlar. Ee, neredeydi? Evet buradan. İşte bir dakika.
Evet.
<laughs> Anne.
<laughs> Evet anneciğim.
Dur sileyim sileyim. Ben kıyamam sileyim.
<laughs>
Bakın.
Çok güzel.
Tamam anne sen çek.
Bir dakika yardım et bana.
Tamam dur ben gideyim bakayım şu tarafa.
Evet. Evet. Evet.
Anne dur poz vereceğim. Şu tarafı da geçeyim.
Tamam.
Bir dakika. Poz vereyim.
Kızım sen bana dilini mi çıkartıyorsun?
Bitti evet.
Ay ne kadar ayıp Lara. Niye dilini çıkartıyorsun anne?
Anne hadi hadi çek ya.
Kızım çekebilsem de buradan mı buradan mı basacağım?
Evet oraya tıklayacağım.
Çektim. Çektim mi?
<laughs> Paylaş anne şimdi.
Lara'cığım bakar mısın? İkimiz de farklı yönlere bakıyoruz. Bu nasıl bir fotoğraf böyle?
<laughs> Tamam anne çekme.
Göster arkadaşlarına. Fotoğrafımızı gösterdik. Gülsünler anneciğim.
Hayır göstermiyor.
Baksana birimiz doğuya bakıyoruz, <laughs> birimiz batıya. Küsmüşüz sanki.
<laughs>
Sanki on beş dakikadır birlikte oyun oynayan biz değiliz Larişim. <laughs>
Anne tamam bırak şimdi onu. Bırak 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 bırak.
Lara'cığım zaten bıraktım, hareket edemiyorum ki.
Tamam ben de dersini bırakayım. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Papatyalarım. <laughs> Zıplamadı. Ee, sizleri çok seviyoruz.
Tanışımıza memnun oldum.
Bay bay. Sen de söylerdim.
Kendinize iyi bakın çocuklar.
Bay bay.